Evet. Burası Almanya Oberhausen şehri. Bu platformun iki tarafını kullanmıyorlar. Çünkü müze olarak şey yapmışlar. Şu Gleis 5 yazıyor Abfahren. Museum Bahn. Eski sistem yani. Şeyi böyleydi. Çok güzeldi. Yine bozmamışlar. Sadece bu şey yapmak için şuradan gidelim. Bu da çok yani eski bir platform. Hiç bozmamışlar. Evet, şu kazan neye yarıyor bilmiyorum. Daha önce o da paslanmış, bayağı eski. Şurada aynı şekilde. İşte o müzeye ya diye bekletmişler bu tren. Eski makine bölümü. Şöyle bir şey. Arkasında yine nasıl çalışma şeyleri var. Paslanmış filmlerdeki gibi tarihi Bamak yazıyor bilmem ne. Şu yine içinde ne var bilmiyorum. Mikserim olarak mı kullanıyorlar? Ne olarak kullanmışlarsa. Tarih işte burası. Belki 100 yıldan fazladır. Belki 200 yıl vardır. Çünkü Almanların şeyi çok geniş. Şurada da aynı şekilde şu tarafta ne var bilmiyorum. Şunlar var. Ray sistemin şeyi eski. Şu bu tarafta var, öbür tarafta da var. Yeşillikten biraz gözükmüyor. İşte Oberhausen Hauptbahnhof yazıyor karşıda. Aynı şekilde işte. Şurada Oberhausen Hauptbahnhof. Burası da dediğim gibi eski sistem. Şimdi dijital hepsi. Böyle bir şey. Bir yer.